Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, nerede kaldık? Fonksiyonlarda uygulamalar kısmındayız. Yani test 19'dayız. Yavaş yavaş fonksiyonların sonuna doğru geliyoruz. 4-5 tane testimiz kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam 4 tane testimiz kaldı. Genel tekrar anlamında. İsterseniz dersimize başlayalım. Asya, Begüm ve Doğa gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonların grafikleri üzerinde koordinatları toplamı 2 olan noktaları bulmaya çalışmaktadır. Kullanıldığına göre hangi öğrencilerin bulacağı nokta sayısı sadece bir tanedir? Şimdi bak, şu kısmı geç. Yani bu soruda pek bir ihtiyacım yok buraya. Bana ne lazım? Bana tek bir ifade lazım. Yani x'in kuvveti tek olacak. Çift olmayacak. Çünkü çift olursa bir pozitifin olduğu gibi negatif de aynı olabilir. Şöyle düşün. Şöyle bir şey düşün. Buradaki ifade de bu değere gider. Buradaki ifade bu değere gider, değil mi? Ama bak ne diyor? Bir tane olacak diyor. Çift ifade iki tane gelir. Yani parabolik bir ifade de iki tane gelir. Onun için bakıyorum, parabolik mi? Git baba. Bu gitti. Olur mu? Olur. Olur mu? Olur. Yani aradığımız cevap Asya ve Doğa olacak. Yani aradığımız cevap deniz seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Bak bu olayın bu soruda ne diyor biliyor musun? Diyor ki parabolik bir ifade olmasın diyor. Yani çift bir kuvvetli ifade olmasın diyor. Tek kuvvetli ifade olsun diyor. O da Asya ve Doğa'da var. Onun için aradığımız cevap Denizli'dir dedik. Geçelim bir diğer soruya. Aşağıda 10 santim uzunluğunda 25 gram ağırlığında mavi renkli homojen çubuk ile 15 santim uzunluğunda 30 gram ağırlığında homojen pembe renkli çubuk uçuça eklenmiştir. Olmak üzere sol baştan x santim uzunluğundaki çubuğun ağırlığı gram olarak fx fonksiyonu ile ifade edildiğine göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Ağırlık soruyor değil mi? Ağırlık soruyor. Şimdi bak yavrucuğum. Burası kaç gram? Burası 25 gram değil mi? Soruda vermiş. 10 santim tamam. Bak sağ tarafta da bak sağ taraftaki pembe çubuk 15 santim uzunluğunda ve 30 gram ağırlığında. He, bak şimdi. 15 santim uzunluğunda ve 30 gram ağırlığındaysa o zaman şöyle bir şey diyebilir miyim? 15 santimde 30 gramsa 1 santimde 2 gram diyebilir miyim? Evet. Şimdi bak. Burası 10 santim. Tamamı x santim olduğuna göre burası x eksi 10 oldu. Kaç? X 10 x konuşamadım. X eksi 10 santimi 2 gram. O zaman şöyle bir şey desem. 2 çarpı hani santimi 2 gramdı ya. 2 çarpı x eksi 10 gram desem olur mu? Olur.
Topluyorum o zaman. Burada 25 gram vardı. Burada da 2 çarpı x eksi 10 vardı. Topluyorum. 25 artı 2x eksi 20. 2x artı 5, yani aradığımız cevap Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer soruya. Türev mi? Arkadaşlar türev sorusuna geçmişiz. Onca konu atlayarak. Değişim oranı, bak bu fonksiyonlara asla karşınıza çıkmayacak bir soru. Ama bak bunu fonksiyonlara koyması bile saçma olmuş. Bu direkt türev sorusu. Bir şey söyleyeyim mi? Bu direkt türev sorusu. Türevini al, hangisi büyükse onu soruyor. Türevine 1, türevine 0, türevine 5, türevi eksi 1, türevi 3. Hangisi daha büyük? 5 daha büyük. Ya dediğim gibi bu yanlış, ya yanlış koymamışlar da fonksiyonlarda pek kullanabileceğimiz bir şey değil bu. Bunu türevde kullanacağız. Hatta bol bol kullanacağız. Onun için burada çok saçma olmuş. Yani pek anlatmaya gerek duymuyorum bu soruyu. Ya, türevi daha detaylı göreceğiz zaten. Geçelim onun için bu soruyu. Şekilde su ile dolu olan bir kaptaki su kabın tabanında delik açılarak sabit hızla boşaltılırken kabın şekline göre suyun yükseklik değişimi gösteren grafik verilmiştir. Buna göre kap hangisi o? Ha, şimdi bak. Benim bir kabım varmış. Tamam mı? Kaptan delik açmışım ve yüksekliğin zamana göre azalımını gösteren bir şablon grafik göstermiş. Bak grafiği incelediğim zaman ilk başta çok yüksekten başlamışım değil mi? Bak çok yüksekten başlamışım. Zaman geçtikçe çok yüksekten başlamışım. Zaman geçtikçe azalmaya başlamış. Bak yüksekliğim azalmaya başlamış. He, o zaman şöyle bir şey desem. Çok büyük bir kaptan, yani kabın su döktüğüm kısım çok genişmiş. Zamanla küçülmüş gibi. Değil mi bak? Zamanla küçülmüş gibi. Bakalım hangisi? Ya şu daha şey gibi geldi. Bak koyduğum zaman yükseklik çok geniş bir alana yayılıyor. Ondan sonra zamanla daralıyor. Onun için bu olması lazım. Aradığımız cevap deniz seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Aşağıda boş bir kabın birim zamanı sabit miktarda su akıtan musluk tarafından doldurulurken yüksekliğinin zamana göre değiştiğini gösteren grafik çizilmiştir. Buna göre kap sorusu yine. Bakalım yine grafiğimize. Şöyle bir şey desem ben sana. Bak. Zamanla gelmiş gelmiş bak çok genişlemiş burada, değil mi? Bak gelmiş düzlemiş. Yani düz gitmiş sonra artmaya devam etmiş.
O zaman şöyle bir şey diyemez miyim? Küçükmüş. Bak küçükmüş. Genişlemiş. Tekrar daralmış. Tekrar söylüyorum. Bak çok yani çok küçük diyemem. Küçükmüş. Genişlemiş. Tekrar küçülmüş. Bak küçükmüş. Genişlemiş. Tekrar küçülmüş. Buna uygun hangisi? Aa bak deniz seçeneğe bak. Küçük. Küçükmüş. Genişlemiş. Tekrar küçülmüş. Onun için aradığımız cevap deniz seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Taban kenarları A birim ve yüksekliği H birim olan karedik prizmanın hacmi A kare çarpı H birim, birim küptür. Şekilde karedik prizma şeklindeki boş kaba yukarıdaki musluk dakikada 12 litre su akıtmaktadır. Kaptaki yüksekliğin suyu H desimetrenin zamana göre T tamam. Şimdi şöyle önce ben bunun hacmini bulmak istiyorum. A kare çarpı H. Zaten su formülü vermiş. 36 çarpı 8. Yüksekliğinin dakikada kaç litre akıttığına bakalım. 12 çarpı T diyorum. Sadeleştirdiğimiz zaman 3 dakikada 24 dakikada bu doluyormuş. Öyle düşün. Şimdi 24 dakikada dolacaksa şöyle bir şey düşün. Bak zaten bu hani normal muslukta akıttığım için kabım zaten normal bir kap. Ha, doğrusal bir şekilde akacak. Normal akacak. Şöyle düşün. Sen bir çeşmenin altına su koyduğun zaman direkt kabın şeklinde gibi direkt dolar. Direkt dolar değil mi? Evet, hani hiç eğim falan yoksa ya da şekil yamuk yumuk değilse direkt normal bir şekilde dolmaya başlar. Doğrusal bir şekilde akar. Bu da onun gibi. Normal bir şekilde akıyor böyle. Akıyor, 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 akıyor. Bak o zaman şöyle bir şey diyebilir miyim? Normal bir şey, yani doğrusal bir şekilde akıyor. Ve kap 24 dakika sonra doluyor. O zaman şimdi 24 dakika sonra benim suyum akmaya devam edecek değil mi? Akacak yine. Ama kabım dolduktan sonra şöyle düşün. Bu bardak içi 24 dakika doluyor. Tamam mı? Dolduktan sonra ben içine hala su döksem bile dışarıdan taşmaya devam etmez mi? Ya sabit bir şekilde ilerler. Yani tekrar içerisine su dolduramam. Dolu zaten. Bakıyorum buna uygun bir ifade. Şunlar zaten gitti. Gitti zaten bunlar. Doğrusal olması lazım. Bak 12 dakika demiş. Hayır. 24 dakikada dolacak. Onun için aradığımız cevap deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.